Ve Gazze'ye bakacağız. Haftalardır ateşkes beklentisini oyalama taktiğini bir parçası olarak yüksek tutan İsrail, açlıktan ölümler karşısında dünyada yükselen tepkileri yatıştırmak için gıda taşıyan 100 aracın, tırın Gazze'ye geçişine izin verdi. ABD Başkanı Trump ise Gazze'de açlık olmadığını savunan Netanyahu'ya çok çekingen bir dille karşı çıktı. Televizyona baktığımda çocuklar çok aç görünüyor demekle yetindi. Ayrıntılar Reyhan Ayyıldız'ın haberinde.
İsrail'in 2 Mart'tan bu yana insani yardım geçişlerini büyük ölçüde kısıtladığı Gazze'de açlık sınırı kritik seviyeye ulaşırken uluslararası baskılar sonuç verdi. Mısır'da uzun süredir bekletilen insani yardım tırlarından bazıları Gazze'ye girdi. Yüzden fazla araçtan oluşan konvoy yaklaşık 1200 tonluk gıda malzemesiyle bölgeye ulaştı. Ancak uzun süredir açlıkla mücadele eden 2,3 milyonluk nüfus için bu yardım bir nefes alma imkanı verse de yeterli değil. Yüzlerce uluslararası kuruluş ve ülke Gazze'deki dramın sonlanması için İsrail'e baskı kurarken Tel Aviv yönetimi yalnızca bazı bölgelerde taktiksel ara vererek bu baskılardan kurtulmaya çalışıyor. Taktiksel aranın verileceği bölgelerin El Mavasi, Deir el Belah ve Gazze şehir merkezi olduğu duyurulmuştu. Ama İsrail ordusu yine sözünde durmayarak Deir el Belah'ta sivillerin çadırlarını vurdu.
Israel is presented as though we are applying a campaign of starvation in Gaza. What a bold-faced lie.
Hamas'tan yapılan açıklamada da İsrail'in Gazze'ye insani yardım girişine izin vermesinin açlık krizini idare etmeye yönelik bir adım olduğuna dikkat çekildi. İngiltere Başbakanı Starmer'la İskoçya'da bir araya gelen ABD Başkanı Donald Trump ise Gazze'de yaşananlar hakkında yorumda bulunurken çekingen bir dil kullandı. Trump televizyona baktığında Gazze'li çocukların çok aç göründüklerini söyledi.
I don't know. I mean, based on television, I would say not particularly, because those children look very hungry, but we're giving a lot of money and a lot of food, and other nations are now stepping up. I know that this nation is right here.
It's a humanitarian crisis.
Gazze'de ateşkesin mümkün olduğunu savunan Trump, Hamas'la başa çıkmanın zor olduğunu, bu nedenle Netanyahu'ya Gazze'de başka bir yol izlemesi gerektiğini söylediğini ifade etti.
Yeah, ceasefire is possible, but you have to get it. You have to end it. If I weren't around, you'd have right now 6 major wars going on.
88 Filistinli çocuk açlıktan ölüyor ve ABD Başkanı Trump çıkıyor. Televizyondan gördüğüm kadarıyla Gazze'deki çocuklar çok aç görünüyor diyor.
Ne acı ve utanç verici bir açıklama aslında bu. Onlarca çocuk Gazze'de açlıktan ölüyor ve Trump bunu yeni fark ediyor. Sonra devam ediyor, diyor ki oraya gıda merkezi kuracağız, yürüyerek gidecekler, gıdaya ulaşacaklar. Böyle alay edercesine, dalga geçercesine Netanyahu ile de bir plan yaptık Gazze için. Yakında bunu paylaşacağız, anlatacağız diyor. Doçent Doktor Umut Uzer Ana Haber'de konuğumuz olacak. Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş bulduk Cüneyt Bey.
Şimdi tabii Trump'ın bu son açıklamalarını da elbette değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de geçtiğimiz hafta Avrupa'dan yükselen bir ses Gazze konusunda, Filistin konusunda Fransa çıktı, dedi ki Filistin'i Eylül ayında tanıyacağız. Bu önemli bir çıkıştı elbette Fransa açısından baktığımızda ama arkasında başka şeyler döndüğünde belki ifade edebiliriz, söyleyebiliriz. Trump'tan başlayalım önce. Ne diyorsunuz? Yani 88 çocuğun açlıktan öldüğü bu süreçte Trump çıkıp diyor ki evet televizyondan bakınca çocuklar aç görünüyor. Meseleye böyle mi bakıyor Amerika Birleşik Devletleri?
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tabii ciddiyetten uzak bir açıklama yaptı kendisi. Zaten şaka mı yapıyor, ciddi mi konuşuyor bunu anlamak da zor. Ve söylediği rakam da işte 60 milyon dolar yardım yaptık diyor. Bu rakam gerçek mi, kime verilmiş? Bunun cevabı yok işin doğrusu. Gerçekten psikologların ve psikiyatristlerin de aslında analiz etmesi lazım ve bunu ciddi olarak söylüyorum. Yani Donald Trump devamlı böyle bir övülme, yüceltilme ihtiyacı var. Yani tüm siyasetçilerde olabilir ama bu ölçüde herhalde görmemiştik.
Hı hı.
Ve artık devlet adamları, siyasetçiler, devlet kadınları da bu işe dikkat etmeye başladılar. Yani Trump'ın yanına giden önce bir Trump'ı övüyor, ondan sonra konuşmalar, görüşmeler başlıyor. Yani Amerika'nın bu konudaki pozisyonunu anlamak zor. Ama şuna baktığımız zaman Trump'ın yaptığı atamalara, mesela Savunma Bakanı Pete Hegseth, Büyükelçi olarak, İsrail'e Büyükelçi olarak atadığı Mike Huckabee. Bunlar son derece radikal ve İsrail'de bile aşırı sayılabilecek fikirleri savunuyorlar. Dolayısıyla Filistinler adına iyi bir haber olduğunu zaten söyleyemeyiz Trump iktidarının. Ama ülke içinde de artan sesler var, muhalefet var. Bu da tabii bugünden yarına maalesef Gazze'ye veya Batı Şeria'ya bir faydası olmuyor. Ama dünya infial halinde, en azından çoğu Batı dünyası, İslam dünyası da gerçekten aydınlar, gazeteciler, efendim akademisyenler ve kitlelerde ciddi bir infial olduğunu görüyoruz büyük ölçüde.
Hı hı.
Bu Avrupa'da dahil ve bu manada Fransa'da da hani eskiden beri geçmişte tabii daha uzak bakıyorlardı Filistin meselesine. Bunun sebepleri de işte Cezayir'e falan da dayandırabiliriz daha 1960'lar ama uzun bir hikaye olur.
Hı hı.
Dolayısıyla Fransa'nın tanıması önemli. Yani Filistin'in aslında bir tanınma sorunu yok. Benim elimdeki rakam 147 devlet tarafından tanınmış durumda hali hazırda.
Doğru, doğru.
Bunlar içinde sadece Batı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri var. İşte Kanada tanıdı, Meksika tanıdı. Geçen yıl 9 devlet tanıdı, Jamaika gibi, Trinidad Tobago gibi ama onun dışında tabii İrlanda, Norveç, İspanya, Slovenya ve Ermenistan tanıdı. Yani Filistin'in gerçekten tanınma sorunu yok ama temel eksiği benim birçok konuşmamda vurguladığım gibi devletlik vasfı zayıf. Nedir o? Toprak bütünlüğü, yönetimi işte sadece şehirlere sıkışmış, işte Ramallah gibi, ondan sonra işte Nablus gibi, El Halil gibi ama bunların dışına çıktığı zaman İsrail kontrolü var Batı Şeria'da da.
Hı hı. Hı hı.
Yani Gazze'de tabii çok çarpıcı bir durum var ama Batı Şeria'da da durum hiç iyi gitmiyor. Dolayısıyla diplomatik olarak ve ahlaki olarak ve uluslararası hukuka göre Filistin oldukça güçlü ve tanınma açısından da ama sahadaki görüntüleri işte hepimiz izliyoruz ekranlarımızda.
Hı hı.
Ve bu da hem Amerika'nın hem de İsrail'in çok da olumlu bir yaklaşım içinde olmadığını biliyoruz, görüyoruz zaten son durum böyle.
Peki yardım malzemeleri, Yardım malzemeleri biliyorsunuz. Tabii tepkiler çoğaldı. Batı'da, hatta İsrail'in destekçilerinden de tepkiler gelince kısmi de olsa bazı tırların Gazze'ye girişine izin verildi. Yani bu konuda hala Batı, Amerika tam net değil, Birleşmiş Milletler'de dahil olmak üzere. Yani 10 tane tır aylardır abluk altında Gazze'de açlıktan ölen bebekler umurlarında değil dünyanın ve sadece 10 tırın girişine izin verildi. 2 milyona yakın Gazze'li için.
Evet, yani çok ciddi bir hastaya işte aspirin vermek gibi bir şey, yani gerçekten çok geçici ve sınırlı bir durum var. Yani Gazze'nin durumu gerçekten çok vahim, hepimizin bildiği gibi ama tabii niyetleri ne? Bu da zaman zaman merak ediyoruz. Tabii geçmişte, yani birkaç ay önce, sene başında daha doğrusu, Trump şey demişti, burayı biz alacağız Gazze'yi, işte ben buraya geliştireceğim, emlak geliştirme uzmanı olarak falan. Bu da yani ciddiyetten uzak bir ifadeydi tabii. Hani buna inanarak mı söylüyor?
Ama Netanyahu ile bir planda anlaştık dedi. Yani bu İngiltere'deki, İskoçya'da İngiltere Başbakanı ile görüşmesinde Netanyahu ile anlaştık Gazze konusunda yeni bir planımız var dedi. Kimse bilmiyor. Dünyanın bilmediği bir plan var yine.
Evet, bir de yani bu ilk döneminde de bir asrın barış planı falan diye ortaya çıkmıştı. O da yani Batı Şeria'nın kısmen ilhakını öngörüyordu İsrail'e. Yani düşünün, başkasının toprağını bir başkasına vermeyi öngörüyordu.
Hı hı.
Asrın planı dediği şeyde ilk döneminde. Yani dolayısıyla tabii Filistinler istense de istenmese de bir ciddi bir aktör. Ta 1960'lardan beri, belki daha önceden beri. Bu Arap dünyasıyla da sorunlar yaşadı tabii Filistinler geçmişte. Destek de gördüler, eleştiri de gördüler, baskı da gördüler. Dolayısıyla istense de istenmese de böyle bir aktör var ve bu aktör de yok olmuyor, yok olacağını da düşünmüyorum. Ama tabii buraya böyle emlak geliştirme falan gibi bir yaklaşımla yaklaşmak tabii yani bu da ciddiyetten uzak. Çünkü sonuçta bir vatan toprağı var Filistinler için.
Hı hı. Hı hı.
Hem Gazze'de hem Batı Şeria'da. Tabii Doğu Kudüs çok daha ayrı bir hikaye. O da tabii başkent olarak istedikleri bir yer. Dolayısıyla yani evet, sözlerini çok ciddi bulmamakla beraber tabii ciddiye de almak zorundayız. Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Ve dediğim gibi yaptığı atamalara baktığımız zaman veya geçmiş döneminde Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e taşımış olması gerçeğine baktığımız zaman oldukça İsrail'deki aşırı sağ unsurlar çizgisinde bir politika izliyor Amerika.
Hı hı.
Yani bırakın daha sol veya daha barışsever az da olsa öyle bir gruplar da var.
O zaman hı hı.
Hani bırakın onları, çok daha aşırı bir çizgide.
Hı hı.
Dolayısıyla çok iyi bir durum gözükmüyor gerçekten.
Bekleyip göreceğiz. Bakalım bu Trump'ın, evet.
Peki dediğiniz gibi yani nedir bu plan?
Evet.
Bilmiyoruz.
Belki öyle bitirebiliriz. Evet. Trump'la Netanyahu bir plan konusunda anlaşmışlar Gazze için. Ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Doçent Doktor Umut Uzer, çok teşekkürler katkınız için. İyi akşamlar diliyorum.